Merhaba. Şimdi e, daha önce size bahsetmiştim. Bunu da BİM'den almıştım. İçinde tarifler var ve baktım şöyle bir e, YouTube'da da hiç bunları öğren olmamış. Ben zaten birkaç tanesini çok sevmiştim. Size bahsetmiştim. O birkaç tanesini sırayla öreceğim. E, öncelikle şu tavşanı ördüm. Bahsetmiştim tekrar. E, şey Migros'a Migros'a geldi. Fakat ben baktım zaten, şöyle bir baktım var mı diye, ben göremedim. Ama e, ben de malzemeleri olduğu için evde, yani sizin de illaki almanız gerekmiyor. Eğer ki evde e, malzemeleri tedarik ederseniz örebilirsiniz. Ben ördüm. İşte şöyle çok tatlış ve sevimli bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. Yani renklerini de evde bulundurduğum, daha önceden ördüğüm işte e, şu çiçekleri falan. Mesela şu köpekten ördüğümüz en son köpekten kalan böyle parça ipleri birleştirerek, birbirine uydurarak güzel ve tatlış bir sevimli tavşanımız oldu. İsmi neydi bunun bakalım bir. Sadece tavşan. Ama ben sevimli tavşan diyeceğim çünkü çok tatlı oldu. Evet, başlayalım. Öncelikle ana rengimiz. Ana rengi daha önce ben ten rengi seçmiştim. Örmüştüm şöyle. Şimdi de şu rengi seçiyorum. Yani daha önce benim başka bir şey ördüğümden ip kaldı. Markasını şu anda bilemeyeceğim ama yüzde yüz genellikle akrilik ipler kullanıyorum. E, tüylenme falan yapmasın diye. Ya da işte nako pırlanta kullanıyorum bazılarında. O tarz yani. Bir de kulakları için bu kez şu açık renk, koyu renk yerine bu kez şundan öreceğim. İlk önce başını öreceğiz. Siyah ip gerekiyor bir çok az. Ee, ne renk örmek istiyorsanız iplerinizi ayarlarsınız. Bir de iki nokta iki milim yine tığımla devam etmek istiyorum. Her zamanki gibi bir makasım, bir de e, ilmek belirleyicim var. Haydi başlayalım. Evet, başımıza başlıyoruz. Ana rengimizde ben bu rengi seçtim. Evet, altı tane sık iğne ile ilk sıramızı başlayalım.
Evet, kapatalım. Altı sık iğnemizi yaptık. Kapatalım ve ilmek belirleyicimizi takalım. Evet, kapattım. İlk sıramızda altı ilmeğimiz oldu. İkinci sıramızda her deliğe çift banıyoruz. Şöyle birinci deliğimize bir, aynı deliğe tekrar iki, yandaki deliğe üç, aynı deliğe tekrar dört. Bu şekilde on iki ilmeği elde ediyoruz ve tamamlıyoruz sıra sonuna kadar. İkinci sıramızda tamamladık. Üçüncü sırada bir tek bir çift. Birinci ilmeğimizi tek, ikinci ilmeğimizi çift. Birinciye tek, ikinci ilmeğimizi çift yaparak devam ediyoruz ve toplamda on sekiz ilmeğimiz olacak. Dördüncü sıraya geçtik. Dördüncü sırada iki tek bir çift olarak yirmi dört ilmek elde edeceğiz. iki tek, bir tek, iki tek ve üçüncü ilmeğimizi çift yaparak toplamda yirmi dört ilmek elde edeceğiz. iki tek bir çift. Evet, sıramızı tamamladık. Dördüncü sırada yirmi dört ilmeğimiz var. Ee, bu arada sıkı ören arkadaşlar varsa iki buçuk ya da üçte kullanabilir. Örmelerine bağlı tığlarını değiştirebilirler. Beşinci ilmekte üç tek bir çift yaparak sayımızı otuza tamamlıyoruz. bir, iki, üç tek, bir çift. Evet, altıncı sıramıza geçtik. altıncı sırada dört tek bir çift, sayımızı otuz altıya tamamlıyoruz. dört tek bir çift. bir, iki, üç, dört tek, beşinci ilmeğimizi çift. Bu şekilde sonunda otuz altı ilmeğimiz olacak. yedinci sıramıza geçtik. yedinci sırada beş tek bir çiftle sayımızı kırk ikiye tamamlıyoruz. bir tek, iki tek, üç tek, dört tek, ve beş tek. Altıncı deliğimize çift. Bu şekilde devam edelim. kırk iki ilmek elde edelim. sekizinci sıraya geçtik. sekizinci sırada altı tek bir çiftle sayımızı kırk sekize tamamlıyoruz. altı tek bir çift yaparak sayımızı kırk sekize tamamlıyoruz. sekizinci sıramızı tamamladık. Şimdi dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört yani altı sıramızı düz devam ederek kırk sekiz ilmekle düz bir şekilde altı sıra örüyoruz. Tamamlayıp gelelim. Evet, on beşinci sıraya geçtik. on beşinci sırada on bir tane sık iğne örelim. on bir tane. üç kere arka arkaya arttırıyoruz. Yani bir arttırıyoruz, iki arttırıyoruz, üçüncüyü tekrar arttırıyoruz. Sonrasında yirmi tane düz örüyoruz. Yanakları oluşturuyoruz. yirmi düz. Tekrar üç kere arttırıyoruz. bir arttırdım, iki arttırdım ve üç arttırdım. Şimdi sıra on bir sıra düz örüyoruz. Tamamlayalım. Toplamda elli dört ilmeğimiz oldu. on altıncı sırada eksiltme azaltma yapmadan toplamda elli dörtü düz bir şekilde örüyoruz. Evet, on yedinci sıraya geçtik. on yedinci sırada on üç tane düz öreceğiz. Şimdi tekrar üç kez arttıracağız. Tekrar birinciyi arttırıyorum. İkinciyi arttırıyorum. Ve üçüncüyü de arttırıyorum. Ee, yirmi iki tane düz örüyoruz. Tekrar üç kez arttırıyoruz. Birinciyi arttırıyorum. İkinciyi arttırıyorum. Ve üçüncüyü de arttırıyoruz. on üç tane düz örerek bu sırayı tamamlıyoruz. Toplamda altmış ilmeğimiz olacak. Evet, şimdi on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birinci yani dört sırayı e, altmış ilmek olarak düz bir şekilde örüyoruz. Evet, sekiz, sekiz örüp bir keseceğiz.
sekiz tane ördük. Bir tane azaltma yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve toplamda elli dört sayımız olacak. Evet, yirmi üçüncü sıraya geçtik. Şimdi yedi ör bir kes yapıyoruz. yedi tane örüyoruz, bir tane kesiyoruz. Sıra boyunca devam ediyoruz. kırk sekiz tane ilmeğimiz olacak. Evet, yirmi dördüncü sıraya geldik. yirmi dördüncü sırada altı ör bir keste kırk iki ilmek elde edeceğiz. altı tane örüp bir tane keseceğiz. Evet, yirmi beşinci sıradayız. beş tek bir kes yapıyoruz ve toplamda otuz altı ilmeğimiz olacak. beş tek bir kes. Evet, sonrasında dört tek bir kes, otuz ilmek. Evet, yirmi yedinci sıraya geçtik. Şimdi üç tek, bir tek, iki tek, üç tek, bir kes yapıyoruz. üç tek bir kes sıra sonuna kadar devam ediyoruz ve yirmi dört tane ilmeğimiz olacak. Evet, şimdi yirmi sekizinci sıradayız. iki tek, bir tek, iki tek, bir kes yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda on sekiz ilmeğimiz olacak. Sonra içini dolduracağız. Evet, içini doldurduk. Çok doldurmuyorum. Biraz daha bir iki sıra daha ördükten sonra o boşluğu da dolduracağım. Şimdi yirmi dokuzuncu sıradayız. Bir tek bir kes yapıyoruz. Bir tek bir kes. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda toplamda on iki ilmeğimiz olacak. Evet, otuzuncu sıraya geldik. İçini biraz daha doldurdum. Ee, şimdi her sırada kesiyoruz ve altı ilmeğimiz kalacak. Yani kese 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 altı ilmeğimiz kalacak. Bir kestim. iki kestim. Sonuna kadar kesiyoruz. altı ilmeğimiz kalıyor. Biraz e, ip bırakıp kesiyoruz. Çünkü şu arayı kapatacağız dikerek. Evet, şimdi böyle ip bıraktım. Baktınız boşluk varsa şöyle o boşlukları doldurun. Şöyle biraz boşluk hissettim ben de. Şöyle dolduruyorum az daha. Çünkü düzgün durması gerekiyor. Ne kadar iyi doldurursak o kadar güzel şekil alır. Yüzümüz daha güzel olur. Buralar yanaklarımız. Şimdi şöyle dikeceğiz.
Yavaş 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 kapatarak dikelim bu arayı, böyle yok edelim. Evet, şu şekilde tamamladım. Gördüğünüz gibi kapattım altını, bağladım. Bitti. Şimdi kulaklarımıza geçtik. Kulaklarımızın şimdi şu içindeki renkle örüyoruz. Ben onun için açık pembe kullanmak istiyorum. Bir tanesini ördüm, bir tanesini de beraber örelim. Evet. on bir tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimizi çektik. Bir tane atlayarak ikincisinden başlıyoruz. Sonra iki tane daha sık iğne örüyoruz. bir ve iki. Yani toplamda üç tane sık iğne örmüş oluyoruz. Sonrakinin içine hmm, yarım birit, üç tane yarım birit yapıyoruz. Daha önce yapmıştık, belki biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar için şöyle gösteriyorum. Şu bir tane araya alarak tekrar gösteriyorum. Şöyle bir tane araya alarak ip alıyoruz ve şöyle bir seferde çekiyoruz yarım birit. Tekrar aynı şekilde ikinci yarım birit takılıyor. İkinci yarım birit ve üç tane dediği için üçüncü yarım birit. Gördüğünüz gibi bir tane ip alıyoruz sadece arasına. üç tane yarım biritimiz oldu. Şimdi tekrar tam birit, üç tane de tam e, biritimiz olacak. O da tam birit de şu şekilde. Yine üç tane ikisini geçiriyoruz. Sonra diğer ikisini geçiriyoruz. bir, ikisini geçiriyoruz. Sonra iki, ikisini, üç ve şöyle dört. Şimdi bir tane ilmeğimiz kaldı burada. O bir tane ilmeğimizin içine de dört tane yine birit yapıyoruz. Dört tane. Birinci, ikinci, Üçüncü. Yani son kalan ilmeğimize dört tane tam birit yaptık. Birit yaptık. Şimdi e, diğer tarafa, şu tarafa geçiyoruz. Çalışmadığımız bölgeye doğru geçiyoruz. Buraya da üç tane birit yapıyoruz yine. üç tane. Şu ipi de araya alacağım ki arada kaybetmeye çalışacağım. bir, iki ve üç. üç tane biritimizi yaptık. Şimdi üç tane daha yarım birit yapıyoruz. Yani diğer tarafta yaptığımızı bu tarafa yapıyoruz şimdi. bir, iki, yarım birit nasıldı? Bir tane ip alıyorduk ve hepsini birlikte çekiyorduk. Şimdi de üç tane sık iğne. Kalan üç tane, bir, iki, çalışmadığımız üç tane sık iğne kalıyor. O sık iğneyi de üçünü birlikte örüyoruz. Örmeden önce şöyle yine renk değişimi yapacağım çünkü ipimizi alıyoruz. Evet. Renk değişimini yapıyoruz. O son iki ilmekle birlikte renk değişimini yapıyoruz ve bloğ örüyoruz. Yani şu öndeki değil, arka taraftaki ilmeklerimizle bir sıra örüyoruz. Toplamda yirmi iki ilmeğimiz olacak. Arka taraftaki sadece şu arkadakileri, arkadakileri örerek şöyle arkadakileri, öndekileri değil, arkadaki ilmekleri örerek yirmi iki tane ilmeğimiz olacak. Evet, yirmi iki ilmeğimizi yaptık. Şimdi ters taraftan öreceğiz. Ters taraftan yirmi iki ilmek daha sık iğne öreceğiz. Sonra şu ipleri bağlayacağız. Şu ipleri bağlayacağız ve e, bunları yok edeceğiz bu şekilde. Şöyle. Burayı ördük. Şimdi ters taraftan yirmi iki tane e, düzgün yerini alta getiriyoruz. Ters taraftan yirmi iki tane örüyoruz. bir, iki. Evet, bir tanesi tamamladım. Arkasını yok ettim. Bu şekilde. Bir tane daha bundan tekrar örüyorsunuz. İpini dikilecek şekilde ip keselim. Dikiş yapılacak kadar. Ve şöyle bırakalım. Diğer kulağınızda örüp hazırlarsanız aynı videoyu tekrar geriye sararak rahatlıkla tekrar yapabilirsiniz.
Evet, şimdi yanakları öreceğiz. Aşağı yukarı aynı renk ama e, bir ton daha sanki açık. Ben şundan örmek istiyorum yanakları. Şimdi şuradaki yanakları örüyoruz. sekiz tane e, halka, sihirli halka yapıyoruz. sekiz tane sık iğne yapacağız içine ve iki tane iki tane e, yanak yapıyoruz. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne, dört sık iğne, biraz gerdirelim. bir, iki, üç, dört sık iğne, beş, altı, yedi, sekiz yapıyoruz ve kapatıp dikecek kadar, dikebileceğimiz kadar iple bırakıyoruz. İyice kapatıyoruz. Bu ipi bağlıyoruz. Ee, evet, yanaklarımızı ördük. İki tane yanak ördüm şu şekilde. Biraz uzun ip bırakarak iki tane yanak ördüm. Şimdi gözlerimizi yapmaya geldi sıra. Şu e, yukarıdaki başladığımız yerden başlayarak aşağıya doğru tek tek şuraları tek tek şu şekilde saya saya şöyle on altıncı ve on yedinci araya tekrar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi işte arasına bir tane böyle yer belirledim. Toplu iğne ile şöyle kenardan buraya geliyorum. Yanaklar var biliyorsunuz. Yanakların şöyle hemen bir kenarından gözleri ayarlayacağım. Şuna bakarsanız anlarsınız. Şöyle. Hemen buradan bir tane ilmek çıkarttım. Bir sıra altına, bir iki tane atlayarak bir sıra altına, yine bir iki tane atlayarak çapraza bir iki atlayarak şöyle çapraza bakalım. Ona da iki tane mi atlamışım? Evet, tam bir iki bir iki, evet. bir iki şuradan bir iki tam şuradan. Siyah ip kullanıyoruz göz için. Bak, burası çok. Baktınız beğenmediniz, hemen tekrar bir oynama yapabilirsiniz gözlere.
Evet, şöyle geçireceğim tekrar ortasından. Evet, sanki arka taraf daha geniş. Bakın, e, gözleri yapmadan önce şuna bakmanızı istiyorum. Bu tarafın daha ön taraf olduğu nasıl belli? Arka tarafın biraz daha geniş olduğunu görebilirsiniz. Şimdi az önceki ayarları söylemiştim. Çok yana e, ortada olduğu için beğenmedim. Ben tekrar yapıyorum şimdi. Yanakların hemen dibinden, biraz dibinden başlıyorum şöyle. Evet, şöyle hemen bir sıra, bir tane altına, tekrar yine bir tane üstüne, şöyle. Yani gözünüzle ayarlarsanız iyi olur. Beğenmediğiniz hemen değiştirebilirsiniz yerini. Şunu şöyle göstereyim, örnek alabilirsiniz. Bu şekilde. Hemen yine aynı hizadan toplu iğneyle şuradan aynı hizadan şöyle ayarlıyorum ve oraya geçiriyorum. Evet, gözleri yaptım. Şöyle arasında beş tane boşluk bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boşluk bıraktım. Şimdi tam onun ortalamasında, yani şu gözlerden birer tane kaldı. Gözlerin hizasının dışında birer tane boşluk kaldı ve burnunu yapıyorum. Burnu da yine aynı şekilde şuradan ayarladığımız yere geliyoruz. Şöyle birkaç tane. Evet. Şöyle. Evet, şimdi bir tane daha geçiyorum ve sonrasında tam ortadan bir sıra boşluğun altından şöyle hemen bir tane atlayıp altından tekrar böyle başladığımız yere tekrar dönüyorum. Düzeltelim. Zaten şekle giriyor biliyorsunuz. Elimizde dikerken biraz şekli bozulabiliyor. Sonradan düzenliyoruz şöyle.
Evet. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ayarladım. Şimdi yanaklarını ve sonra da kulaklarını dikeceğiz. Evet, şimdi yanakları ayarladım. Yanakları hemen gözün şu ucundaki bir altına boşluk bırakarak hemen onun altındaki yanlara, gözün hemen bir altında yana, gördüğünüz gibi hemen yana, aynı hizada olmasına yine dikkat edelim. Burunla aynı hizaya geliyor yanaklar. Bu şekilde dikiyorum. Evet, bir tanesini diktim. Bir tanesini de beraber şöyle göstereyim. Hemen gözün altından bir boşluk demiştik. Tam burundan, burun hizasından şuradan başlıyorum. Telefondan çektiğim için bazen odaklanma olmuyor. Evet. Şöyle bir oradan bir buradan alarak çok anlaşılmayacak şekilde böyle bağladığımız ipin ucunu da içeriye atıyoruz. Dışarıya çıkmasın diye. Şimdi iğnemizi çıkartabiliriz. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu yine. Şimdi kulaklara geçiyoruz. Evet, şimdi kulakları ayarladım. Kulakları şöyle bir, iki, üç, dört, dört ile beşin arasından, yine aynı şekilde şuradan dört ile beşin arasından gözlerin hizasında, gördüğünüz gibi gözlerin hizasında şöyle Şuradan da dört ile beşin arası, şuradan da dört ile beşin arasından ayarladım. Ve bunları aynı bu şekilde dikeceğim. Yanakları diktiğimiz gibi aynı şekilde. Hatta ben size örnek şuradan göstereyim. Şöyle, şöyle, şekilde iki ilmek arasında dikiyorum. Evet arkadaşlar, başımızı tamamladık bu bölümde. Diğer videolar, videomuzun devamı gelecek. Diğer videoda tamamını, e, geri kalan bölümlerini öreceğiz. E, abone olursanız sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.